Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün yeni koleksiyon yaptım. Hem de iki tane yaptım. Söylediğim gibi iki tane koleksiyon yaptım arkadaşlar. Birincisi Milyarder My Little Pony. Evet, bu şekilde. Bu biraz söylenişi biraz zor oldu ama Milyarder My Little Pony. Diğeri de kalp renkleri. Bu bir hafta önce mi bilmiyorum ama öyle gibiydi galiba. Onun bir hafta önce ben shorts videosu paylaşmıştım. Oraya birisi şey yazmıştı. Kalp renkleri koleksiyonu yapar mısın yazmıştı. Ben de şimdi yaptım bunu. Çünkü zamanım olmamıştı yani öbür cumartesi pazarda. Öyle. Şimdi bunu ben size anlatayım arkadaşlar. Milyarder My Little Pony. Mesela bunun içinden bir pony çıktı değil mi? Bunun içinden bir, yani size şu anda sayfasını göstermek zorundayım. Neyse, göstermeden anlatayım. Şimdi burada 8 tane paket var ve buradan bir pony çıktığında böyle yapıştırıyorsunuz, tamam mı, yerine. Sonra da o fakir bir pony oluyor. Yani 6 tanesi fakir olacak. En sona kalan 2 tanesi de milyarder olacak arkadaşlar. Biraz anlamadığınız gibi ama ilerleyen zamanlarda <laughs> anlayacaksınız büyük ihtimalle. Ve yoruma göre açacağız ve devam. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Kocaman. Bunu ben niye kağıda yazdım? Çünkü internet yok şu anda ve <laughs> telefonda internet olduğu için telefondan bakarak kağıda yazdım. Tabletimden gösteriyordum her zaman. Ve tabletimde internet olmadığı için YouTube'a açılmıyorum. O yüzden böyle kağıda yazdım. Kapak fotoğrafını yapamadım. Bir tane kedi var böyle. Kapak fotoğrafında bir tane kedi var böyle kanatları var gibi bir şeydi. Çok hatırlamıyorum. Çiğ köfte 143. Şimdi okuyorum. Pixel art E harfi olan demiş. E harfi bu. Olan en yakın arkadaşımın baş harfi demiş. Kedi kıyafet koleksiyonundan bir numaralı olan. Kedi kıyafet koleksiyonundan bir numaralı olan. Bu. Bir numaralı.
Sonra tatlı ayılar pembe olan demiş. Bu. Şimdi demiş. Bunun içine bu arada cetvel gibi <laughs> gözüküyor bu. Bunun içine gerçekten nasıl sığdırdım hiç bilmiyorum. Sadece 2 kat mı 3 kat mı ne katladım. Birinci yeni koleksiyondan karıştırıp ikinci olsun. Şimdi birinci yeni koleksiyon derken ben ilk bunu yaptım. O yüzden bundan karıştırıp ne yazıyordu? İkinci olan demiş. Karıştırıyoruz ve ikinci olan. Aa, bu arada ben paketlere bakmadım. Paketleri göstermedim. Arkadaşlar bu arada burada turuncu var diye içindeki de turuncu diye olmaz yani. Hepsini ayrı bir şekilde yaptım. Ve burada 6 tane paket var. Şimdi gösteriyorum. Ve bu şekilde. Ve Milyarder My Little Pony'ye de bakalım. Çizmek istiyorsanız şöyle. Bence bu çok güzel ya. Böyle çok güzel. Ay pardon. Baştan göstereyim. Ay. Ve tadam. Arkadaşlar ben çiftli paket yaptım. Bu şekilde buradan böyle yırtacağız. Şöyle göstereyim. Burada böyle. Bunu böyle yırtacağız. Burada da, burada ve burada da sticker var böyle. Böyle bunu ayıracağız. Bir tanesini seçeceğiz işte. Ve bu şekilde. <laughs> Hiçbirinin ismini bilmiyorum bu arada. <laughs> Neyse. Şimdi bunu karıştırıp ikinci olan. 1, 2. Aa, pembe olanı açacağız bugün. Şimdi ikinci yeni koleksiyondan karıştırıp dördüncü olsun. <laughs> Şuna bakın. Karıştırıp dördüncü olsun.
1 1 2 3 4. Bunu açıyoruz bugün. Bu çok tatlı şeyi açıyoruz. Bu arada içinde ne olduğundan hiç haberim yok bu arada. Yani ne olduğunu hiç içinde ne olduğunu hiçbir arkadaşlar söyleyemiyorum. Bu paketlerin içinde hangi sticker olduğunu hiç bilmiyorum. Uf, sonunda söyledim. Ve devamında da ne yazıyor? Paketlerimi açarsan çok mutlu olurum. Allah'ım çok mutluyum, geri döndüm demiş. Evet, bu arada kalplerine kadar çizdim ya. <laughs> Gerçekten zordu. Bu arada siz böyle yorum yazmaya hiç üşenmiyor musunuz ya? Ben böyle size yorum yazacağım derken çok üşeniyorum. Sadece kalp atıyorum. <laughs> Özür dilerim. Ve paket açacağımız paketlere bakalım. Ay. <laughs> Arkadaşlar başla. Açacağımız paketler kaç taneyse şurasındaki yorumlara yazmayı unutmayın. Video çekmeye çekmeye unutmuşum video çekmeyi. Evet arkadaşlar, bir de bir şey söyleyeceğim. Biz aslında bu defterde şey yapıyorduk. Evet arkadaşlar, bu defterde şey yapıyorduk. Ama artık bu defterde şey yapıyoruz. Tadam! Bakar mısınız? Böyle bir defter yaptım ben. <laughs> Evet. Ben bu şekilde bir defter yaptım arkadaşlar. Burada böyle kremi sticker var. Bakın. Çok güzel. Ve burada da şey, burada böyle çiçek var ve burada pembe kelebekler yazıyor. Ay, çok güzel böyle. Ve yeni koleksiyonumuz orada arkadaşlar. Şu anda bunu açmayacağız. Çünkü buna bir tane koleksiyon var. O da Milyarder My Little Pony. O yüzden bundan açacağız. Bu şekilde defter. Bundan zaten önce de ben şey yapıyordum. Bilmeyenler için gösteriyorum. Bunlar paket bu arada. Ama öbür paketler nerede bilmiyorum. Kayboldu. Şu hızlıca geçeyim. Şimdi Korsay.
Ay, şunu geçtim mi? Ve Cinnamoroll. Burada da böyle çizimlerim var. Bunun videosu vardı. Ve tatlı ayılar. İlk önce tatlı ayılardan <laughs> başlıyoruz. Ve arkadaşlar ben bir tane daha koleksiyon yapıyorum. Bu şu anda pazartesi günü izleyeceksiniz bunu. Şu anda beni pazartesi günü izliyorsunuz biliyorum. Ama şu an bugün pazar. Yani bugün günlerden pazar, yani ben pazar günü çekiyorum. Hatta pazar var. Bu şekilde. <laughs> Gördüğünüz gibi pazar var bugün. Ama niye pazartesi günü izliyorsunuz? Çünkü bugün internet yok. O yüzden bugün yayınlayamıyorum. O yüzden yarın yayınlamak zorunda kalacağım. Ama akşam mı sabah mı onu ben de bilmiyorum yani. Şu an akşam mı izliyorsunuz, <laughs> sabah mı izliyorsunuz? Bilmiyorum yani. Ama pazartesi günü mü onu bile bilmiyorum. Belki salıdır. Yani bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Ve stickerimize bakalım. Şöyle ucundan kopya vereyim size. Tadam! Bakar mısınız? Böyle bir şey ayı çıktı. Ama bu koyun galiba. Evet, bu koyun. Koyun kostümlü ayı çıktı. Bu şekilde. Bu kaç numaralıydı? Yazmıyor. Ama şöyle bir bakalım, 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 bakalım. Bakalım, bakalım. Heh, şöyle yapıştırabiliriz. Evet. Çok güzel oldu bence. Umarım yani budur. Gerçekten de. Şimdi paketini yapıştıralım. Böyle paketlerin arkasına ben çift taraflı bant yapıyorum. Çünkü kamera arkasında yapıştırmaya uğraşmayayım diye. Yani videoda hemen yapıştırayım diye. Nereye yapıştırayım? Buraya yapıştıralım. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada yorumunu okuduğum kız var ya şu şekilde. Çiğ köfte 143. Bu şekilde çiğ köfte 143 var ya. Bu yoruma asla çöpe atmayacağım. Çünkü çok uğraştım. <laughs> Şaka şaka. Çünkü yani bu kız sürekli çok güzel yapıyorsun falan böyle sorular falan şeyler falan yapıyor. Yani seviyorum yani. Aslında diğer <laughs> YouTuber'lar böyle hiç kalp atmaz herkese. Ben atıyorum yani. Büyüyünce de atacağım. Evet. <laughs> Ve devam. Arkadaşlar açıldı bu. <laughs> Neyse biz yine de şey yapalım bunu yani. Arkadaşlar açıldı. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Açıldı ya. Şu da böyle. Tek kağıt. <laughs> Ve bir numaralı. Hoppa. Böyle yapıştırması çok güzel ya. Böyle işte güzel oluyor ve tadam. Bakın böyle bir kostüm çıktı. Yani kıyafet çıktı böyle tulum gibi bir şey. Böyle bir tane kedi var böyle. Böyle mor bir kedi. Onun kostümü galiba. Bakın yarısı şey başka çift taraflı bant, öbürü başka çift taraflı bant. Öbür yarısı. Evet şimdi yapıştıralım. Ay bunun yapıştırması çok zor olacak. Ay. Ay ben bunu yapıştırıp geleyim. Ve tadam. Yapıştırdım, çok tatlı oldu. Şuna bakın. Ya çok tatlı diyeceğim şimdi. Evet, sıradaki koleksiyonumuz Pixel Art olacak. Bu şekilde Pixel Art koleksiyonu. Pixel Art bu şekilde diziyoruz. Ve tadam. Ve bu çıktı. Bakın böyle hani böyle Mario'da şey vardı ya böyle. Şuraları böyle şey olmuş. Yani çok buğulu.
Heh. Hani Mario'da böyle bir şey vardı ya, mantar. Onun kafasındaki şeylerin diğer uğur böceklisi işte. Aile bu 2 numaralıymış. 2 numaralı 2 2 2 2 numaralı 2 2 2 2 numaralı. <laughs> Oraya. Bu şekilde. Şimdi bunlar çöpe. Bu arada ben pakette çöpe atıyorum çünkü sadece yazılar var. Ay. Evet, sıradaki koleksiyonumuz neymiş? Ve taram! Kalp renkleri koleksiyonu. Bu şekilde. Kalp renkleri koleksiyonu sayfalarına bakalım. Ve bu şekilde. <laughs> Yuvarlak olduğuna bakmayın arkadaşlar. Kalp. <laughs> Bir de böyle Allah. <laughs> Özür dilerim. Bir de arkadaşlar yağ kağıdı yağlı kağıt hiç tutmuyor. Bakın şimdi çıkacak gibi şuna bakın. Ay. <laughs> Düzgün açılmadı ve 3 numaralı buraya. Ve tamam. Aa, mavi kalp çıktı. Bu şekilde. Mavi kalp çıktı. Şuna bakın hiç tutmuyor. <laughs> Ya bundan bir tane daha açalım. Evet ya, bundan bir tane daha açalım. Hani bir tane daha <laughs> yok. Şöyle hangisini açalım? Şu, koyu mavi açalım. Açık mavi çıktı. Şimdi koyu mavi açalım arkadaşlar. Şimdi bunlar çöpe gidiyor. Allah. Bak yine <laughs> düşüyordu. Şöyle bakalım. Alamıyorum. Ve taram. Aa, pembe çıktı. Arkadaşlar pembe çıktı. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar, bakın böyle yapacağım. Çık çık. <laughs> Ve 6 numaralı. Bunun bandı biraz kötü olmuş ama. Neyse. Şöyle. 6 numaralı. <laughs> Çok güzel. Şimdi Milyarder Mayda Pony açacağız arkadaşlar.
Şimdi bırakacağız ama yeni defterimizde. Şimdi anlamadıysanız Milyarder My Little Pony'yi şimdi anlatacağım. Allah. <laughs> Defterim uçtu. Biraz güneş gitti ama neyse. Ve tadam! Bakın. Bir şekilde. Ay. Milyarder My Little Pony bu arkadaşlar. Şimdi bu paketlerin içinden çıkan 6 pony fakir olacak. Mesela bu böyle. Bu fakir oldu yani. Ve tadam! İkinci sayfada sona kalan iki tanesi de mesela bunlar. Bunlar da milyarder oluyor arkadaşlar. Ama diyelim ki yani zaten olacak. 6 tane, diğer 6 tanesi de böyle fakir olacak arkadaşlar. Bu şekilde fakir olacak 6 tanesi. Sadece 2 tanesi zengin olacak. Ama bunu biz kendi kafamıza göre yapmıyoruz <laughs> arkadaşlar. Bunu böyle yapıştıracağız, yapıştıracağız. Öyle yapacağız yani. Ya hayır ya. Arkadaşlar. Darararam. Taram. Bakın böyle bir pony çıktı. Bu pony'nin ismini hiç bilmiyorum. Ama Elsa'nın atına <laughs> benziyor. Çok güzel böyle bir detaylar var. Şöyle şöyle şöyle. Çok detaylı. Evet arkadaşlar, bu fakir oldu. Ama yer yok buna. <laughs> Şu altlara yapacağım. Çünkü yer yok. Sığmıyor. Evet. Bunun numaraları yok arkadaşlar. Bunu ben buraya yapıştırmak istiyordum ya. Böyle çok güzel olacaktı. Ama maalesef ki fakir oldum. Hem de ilkten. Şöyle yapıştıralım. Yırtıldı şey. Arkadaşlar bunun farklı bir bantla sticker yaptım ben. O yüzden böyle yapışkan. Şurayı da yırtmışım. Ay size ben göstermiyor muyum? Şurayı yırtmışım böyle. <laughs> Bunu buraya yapıştıracağım. Evet, şöyle yamuk yapıştırayım da ısınsın. Şöyle. Tamam. Ay yamuk oldu şey. Ay. Ay buğuluymuş. Kamera buğuluymuş.
Squishy oldu şurası. Yani kötü yapıştırdım ya. Arkadaşlar. Ne dersiniz, bundan iki tane açalım mı? Bir tane daha açalım bundan. Ne dersiniz? Bence evet dersiniz. Şurası daha yakınlaştırayım. Evet, hangisini seçelim? Bence bunların ikisini seçmek istemiyorum ya. Bence bunu açalım. Evet, bunu açalım. Bunun içinde ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ama bunun içinde ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. <laughs> Ama birkaç güne unuturum herhalde. Hep bunu açacağız şimdi. Ay, arkadan yırtılmıyor bak. Şöyle. Yırtılma. Heh. <laughs> Açıl artık. Şuraları da yırtalım. Tamam. Şunlar da çöpe gidiyor. Evet, şimdi buna bakalım. Ve ya ağlamak istiyorum. Arkadaşlar video bitti. <laughs> Ya arkadaşlar bu çıktı ya. Ben bunu çok seviyordum. Keşke bunu açma. Arkadaşlar geri koymak istiyorum şu anda bunu. Geri koyabilir miyim? Ya üf. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bakın ya. Ben bunu buraya yapıştırmak istiyordum. Ama hala sığmıyor. Üf. Neyse. Artık buraya yapıştıracağım. İki güzel. Ya ikisini de ben çok seviyordum ya. Bu arada içindekilerden en sevdiğim bu ikisi. Gerçekten bu arada gerçekten söylüyorum. Bunların ikisi yani. İkisini ben çok seviyordum. Niye böyle oldu bunlar? Öf ya. Neyse arkadaşlar, moral bozmuyoruz. Bu videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.